ABD Başkanı Donald Trump'tan dikkat çeken bir çıkış geldi. Çin'in Amerikan iş dünyasına açılmasını görmek istiyorum, dedi. Trump'a göre bu sadece Amerika'nın değil, Çin'in de çıkarısına olacak. Trump'ın bu sözleri küresel ticaret cephesinde yeni bir dönemin habercisi olabilir. Uzun süredir süren ticaret gerilimlerinin ardından gelen bu mesaj, iki ülke arasında yeniden bir yumuşama ihtimalini gündeme taşıdı. Trump, Amerikan şirketlerinin Çin pazarında daha serbest hareket edebilmesinin iki ülke ekonomisine de ivme kazandıracağını savunuyor. Açıklama, yatırımcılar ve piyasa analistleri tarafından olası bir ekonomik yakınlaşmanın sinyali olarak değerlendirildi. Çin'in dışa daha açık ve şeffaf bir ekonomik modele yönelmesi, Amerikan iş dünyası için büyük fırsatlar yaratabilir. Uzmanlara göre Trump, bu çağrısıyla yalnızca ekonomik değil, jeopolitik denge açısından da yapıcı bir mesaj veriyor. Çin'e karşı ticaretle rekabet değil, ticaretle işbirliği vurgusu yapması dikkat çekici. Bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.